Tamam. Kale bırakabilirsin.
Oğuzhan Doğuk.
15 günde aspirin, antibiyotik, ağrı kesici.
Serkan Kuruağaç.
Malum kısa bir süre önce kök hücre bağışçısı olmuştum. Bağışta yapılan bilgilendirmelerde ülke olarak kök hücre bağışında yeterli bir sayımızın olmadığı söylenildi. Bu konuyla ilgili elimizden ne gelir, ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde Sayın İl Emniyet Müdürümüz, Adana İl Emniyet Müdürümüz Doğan İnci ile oturduk. Yaptığımız istişarede Emniyet Teşkilatı olarak bu taşın altına elimizi koymamız gerektiğini karar verdik. Ve bir kan bağışı ve kök hücre bağışı organizasyonu düzenlemeyi kararlaştırdık. Dün Adana ilimizde yapıldı kan ve kök hücre bağışı organizasyonu. Bugün Kozan ilçemizde yapıyoruz. Akabinde diğer ilçelerimize de bu organizasyon genişletilecek. Birçok ilçemizde yapılacak. Ben buradan Kızılay'a böyle bir hayır işinde yardımcı oldukları için bize vesile oldukları için teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun.
Devamını diliyoruz. Gerçekten bir ihtiyaç sahibine ulaşmak, bir ihtiyaç sahibinin cana can katabilmek büyük bir onur. Bütün vatandaşlarımızı bu kampanyaya davet ediyoruz. İçinden kan vermesi yeterli şu ilk aşamada.
Sadece kan vermesi yeterli.
Müdürüm, saygılar, Allah razı olsun. Allah kolaylık versin. Ben partideyim arkadaşlar. Evet, Sayın Müdürümüzün Ferdi Bey'in burada bir kök hücre bağışıyla bir örnek davranış gösterdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Bu davranış tabii sırf Kozan için değil, Türkiye'de örnek olması gereken bir davranış. Hal böyle olunca biz de Kozanlı olarak, siyasi partilerin ilçe başkanları olarak, Cumhur İttifakı olarak, Ülkü Ocakları Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız, başkanım da aynı şekilde birim başkanlarıyla birlikte bu kök hücre bağışına katkıda bulunmak için geldik. Arkadaşlarımızla geldik. Gerekli bağışta bulunacağız. İnşallah bizim davranışlarımız da siyasi partilere Başka teşkilatlara örnek olur başkanım, değil mi?
İnşallah, İnşallah.
Benim söyleyeceklerim bunlar. Buradan da tekrar müdürümüze çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Sayın Ferdi Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Yani kök hücre bağışı yaparak hem Kozan'da hem Türkiye'de bir duyarlılık, bir örnek oldu. İnsanlar bilinçlendi. Gerçekten bir can kurtarmak kadar çok güzel bir şey yoktur. Biz de AK Parti teşkilatı olarak, yine başkanımız Cumhur İttifakı olarak, tüm teşkilatlar olarak Emniyet Müdürümüze bu duyarlılığından dolayı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Gerçekten bir can kurtarmak kadar çok güzel bir şey yoktur. Özellikle de kurtardığı canın 3 yaşında olması da daha bir anlam taşıyor tabii.
Şimdi herkese merhaba. Form dolduran arkadaşlarımız beni dinleyebilirlerse ben herkese bir genel açıklama yapmak istiyorum. Formumuzda üst taraf kendi iletişim bilgileriniz, alt taraf